Bartın'ın tek yetkili döviz bürosu Akmazlar Kuyumculuk ve Döviz Bürosu'ndayız. Altın rekor üstüne rekor kırıyor. Son durumu İbrahim Özdemir'le konuşacağız. İbrahim Bey, altın rekor üstüne rekor kırıyor. Son durumu, piyasalardaki son durum sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, dediğiniz gibi altın rekor üstüne rekor kırıyor. Yaklaşık %15 civarında bir değer kazandı altın. Bundan 1-2 hafta öncesinde 400 lira olan altının gramı şu an için 445-450 bandında seyrediyor. Tabii piyasa şartlarındaki bu hareketlilik bizim işlerimize de yansıyor tabii ki. Halkımızdan bir altına karşı bir talep var. Ama altınla ilgili bir %10 bir geri çekilme bekliyoruz. Tabii ki bu uzun vadede çok geri çekilme yapar mı veya bu geri çekilme durumu diye bakacak olursak şu an için ons 1953'lerde bir 1900'lü bantlara geri çekilmesini bekliyoruz.
Piyasasındaki bu yükseliş devam edecek mi?
Altın piyasasındaki yükseliş devam edecektir diye düşünüyoruz. Çünkü altın son zamanlarda, bilhassa son yıllarda yatırımcısının yüzünü her zaman için güldürmüştür. Bu bağlamda uzun vadede altın yükselişe devam edecektir diye düşünüyoruz. Aynı zamanda sadece altın değil, dolar, döviz olarak baktığımızda da son zamanlarda işte 6.90'larda seyreden dolar fiyatları hızlı bir ivme kazandan şu anda 7'nin üzerine geçti. 7.03'e alıyoruz şu an için doları, 7.13'e satıyoruz. Keza aynı şekilde Euro da 7.80-7.90'lardaydı. Şu anda 8.15'e alıyoruz, 8.25'e satıyoruz. Döviz ve altındaki hareketlilik bu şekilde devam edeceği görünüyor. Tabii ki aynı zamanda firmamızda Western Union para transfer hizmetlerimiz var. Ya bu nedir? Bunu biraz açacak olursak Western Union para transfer hizmetleri dünyanın 145 ülkesinde hizmet veren bir Amerikan şirketidir. Bununla ilgili olarak da haftanın 7 günü saat 09'dan 19.30'a kadar müşterilerimizin para transferleri konusunda hizmet veriyoruz. Örnek veriyorum, işte bugün bir Almanya'dan bir para transferi yapacak olan bir vatandaşımızın dakikalar içerisinde paralarını buradan ödeyerek kendilerine hizmet vermeye devam ediyoruz.